Ben Pisi, ben Pan.
Ben de kara karga guak.
Hiçbir yerde bulamayacağım bölümlerimizi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalımıza abone ol.
Hem de çok eğlenceli bölümler guak.
Vallahi çok eğlenceli. Durma, hadi tıkla ve abone ol. <laughs> He, ne güzel bir bulut. Bu bulut bebeğe benziyor. Şu bulutla ay, ay gözlerim. Hı.
Merhaba Pisi.
Ay. Merhaba Cücü.
Aa, ne oldu Pisi? Gözlerini neden öyle kısıyorsun?
Şey Cücü, güneş gözlerimi birazcık rahatsız etti. Tam açamıyorum gözlerimi.
Aa, canım benim, buna bir çözüm bulmalıyız.
He, bir koku alıyorum Cücü. Sanki kara karga buraya geliyor.
Guak, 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 guak. Pisi kardeş buralardaydı sanki demin. Allah Allah, nereye gitti acaba guak? Ay, <laughs> Pisi.
Yeah. Merhaba kara karga. <laughs>
<laughs> Ama ben buradayım Pisi. Sen niye oraya bakıyorsun ki?
Aa, neredesin kara karga?
Buradayım Pisi, burada. Guak.
Göremiyorum. Arkamdan güneş gözüme geliyor kara kargacığım.
Aa, aa.
Güneş gözümü çok rahatsız ediyor. Gözümü açıp bakamıyorum sana kara karga. Keşke buna bir çözüm bulabilsek de seni görebilsem.
Aa, dur bekle Pisi, bekle. Guak, guak.
He? Neredesin kara karga, nerede? Nereye gittin arkadaşım? Kara karga. Ah!
Guak. Bunu bir gözüne tak. Sonra etrafa güzel güzel bak. Guak.
Aa, görüyorum şimdi rahat rahat.
<laughs>
Merhaba kara karga.
Ha? Merhaba Pisi.
Cucu, bu nedir?
O bir güneş gözlüğü canım.
Aa, güneş gözlüğü nedir?
İşte tam da senin ihtiyacın olduğu gibi. Güneş gözlerimizi çok rahatsız ettiğinde takıp gözlerimizi rahatlatan bir aksesuardır gözlük.
Teşekkür ederim kara karga. O zaman sorunu çözdük. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi Çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Şarkı söylemeye bayılıyorum.
Ay.
Eyvah, Pan geliyor.
Ay, ay.
Oh, bu sefer kurtardım kendimi.
Guak. Aa.
Ay, merhaba Pisi.
Merhaba Pan. Ne nedir bu telaşın, anlat bakalım.
Ay, şey, aa, o gözündeki nedir Pisi? Ne oldu sana arkadaşım?
Bu güneş gözlüğü Pan. Gözlerim güneşten çok rahatsız olmuştu da kara karga bana bu güneş gözlüğünü getirdi.
Aa, kara karga mı? Bu karga da pek iyiliksever olmaya başladı. Hayret.
Evet ya guak.
Senin neyin var arkadaşım, anlatacak mısın?
<laughs> Anlatacağım tabii, anlatacağım. Benim güzel babaannem bugün kitap okumak istedi. Babaannemin gözleri yakını göremiyormuş. Bu yüzden kitap okuyamıyor. <laughs> Şimdi de biz de bir yol bulamıyoruz. Ne yapsam bilemiyorum. Babaannemin üzülmesini hiç istemiyorum Pisi. Keşke bir yolu olsa. Ben okuyayım sen dinle dedim ama kesinlikle kabul etmiyor.
Ne yapabilirim bilemedim ki.
Hep aklına bir çözüm gelirdi senin Pisi.
Bu sefer aklıma gerçekten bir şey gelmiyor Pan.
Tek umudum sendin Pisi. <laughs>
Benim aklıma bir şey geldi. Kara karga size söylemek istedi. Guak.
Hı? Nedir aklına gelen kara karga?
Yardım mı edeceksin yani bana?
Tabii ya. Guak guak guak.
Aa, kara kargaya bak, uçtu gitti. Karga hem yardım edeceğim dedi hem de çekti gitti. <laughs>
Dur hemen, kızma o kara kargaya.
Ne?
Kesin bize bir çözüm getirecek. İnan bana.
Hı? Bu nedir?
İşte senin sorununu çözecek şey bu. Guak.
Bu da benimki gibi bir gözlük ama biraz farklı bir gözlük.
Gözlük mü?
Söyle babaannene taksın bunu gözüne. Selam da söyledi dersin kara karga guak. Okusun istediği kitabı doya doya guak.
Cucu, bu nasıl bir gözlük ki?
Hı?
Pan'ın babaannesi kitap okuyabilecek.
He?
Çeşit çeşit gözlük vardır tatlım. Sanırım bu gözlük yakını göremeyen gözlerin yakındaki şeyleri görmesini sağlayan bir gözlük. Bazı kişiler de uzaktaki şeyleri göremez mesela. Uzaktaki şeyleri görmemizi sağlayan başka gözlükler de vardır. Bazen de gözlerimiz hasta olur. Onları iyileştirmek için de bir süre gözlük takmamız gerekebilir.
Hı?
Aa, yani sadece güneş gözlüğü değil, birçok sorun için çözüm bulabilen gözlükler var, öyle mi?
<laughs> Evet canım öyle.
Yani bu gözlüğü takınca gerçekten kara karganın söylediği gibi babaannem kitabı okuyabilecek mi?
Evet tabii ki.
O zaman bu sorunu da çözdük. <laughs> Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin.
Abi, abi, babaannem hala ağlıyor. Ne yapacağız?
Üzülme Pin, biz sorunu çözdük.
Evet, babaannem kitabı doya doya okuyabilecek.
Ama nasıl?
İşte bu gözlük sayesinde.
İşte bu gözlük sayesinde.
Azize.
Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Termosa mı? Gözlüğe mi? Pompaya mı? <laughs> Doğru, gözlüğe. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir gözlük çizin. <laughs>